Konumuz kırmızı oje arkadaşlar. Kırmızı ojeleri çıkartırken biliyorsunuz fazla yayılıyor, bulaşıyor. Çıkartmak bir eziyet. Eğer nemlendirici sürersek dağılmadan ve çok daha kolay çıkıyormuş. Onu deneyeceğiz. Kremsiz olarak deneyelim. Kırmızı kırmızı buralarda hep kaldı. Şimdi nemlendirici sürdüğümüz tırnaklarımızı deneyeceğiz. Ben yine bir şok yaşayacağım ama benim şoklarım da biraz abartı olduğunu düşünüyorum yani. <laughs> Gerçekten doğru. Nemlendiricili tırnak, nemlendiricisiz tırnak arkadaşlar. Normalde kenarları böyle temizliyoruz ya hani güç bela. Fakat bunda çok kolay çıkıyor hem de dağılmıyor. Bakın bu nemlendiricisiz olan, bu nemlendiricili olan arkadaşlar. Güzel bir bilgi.